En iyi dereceyi yapan ben olduğum için tercih yapma hakkım oldu hangi kampta kalacağımıza dair. Ben de karşı takımı misafir etmek istedim. Muhtemelen onlardan birisi kazansaydı da tıpkı benim gibi onlar da bizi kendi kamplarına davet edeceklerdi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Vallahi çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm. Ben de oyun kazandım da ben de birini yazacağım. Üzüldüm diyenin de samimiyetine çok fazla inanmam. Bazıları böyle barakanın altına sığınıyor olabilir ama ben yağmurun altındayım.
Sevgili seyirciler, haftanın ikinci dokunulmazlık oyunundayız. Bireysel bir dönemdeyiz. Parkurlarda her saniye önemli. Ve bu önemi en iyi bilen isimler de yarışmacılarımız. Dokunulmazlık sembolü kimin olacak? Haftanın ikinci dokunulmazlığı hangi isme gidecek?
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.